Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu yetişkin patiğin yapımını sizlerle paylaşacağım. Şöyle iki renk tercih ettim. Lila beyaz patik ipi çok güzel. Şişlerim üç numara. Şu topuk tarafından yirmi beş ilmekle başlayacağız dümdüz bitene kadar. Şişimizin üzerine yirmi beş ilmeğimizi alıyoruz. Patiğimizin yapımına başlayalım. yirmi beş ilmeğimizi şişimizin üzerine aldık. İlk ilmeğimizi de örüyoruz. Haroşa olarak devam edeceğiz. Dümdüz örüyoruz. Dümdüz ördük. Şu ilk ilmeğimi örmüştüm. Bundan sonra ilk ilmeğimi örmüyorum. İpimi şu tarafa alıyorum. Haroşamı şuradan örmüyorum. Şu iç tarafından örüyorum. Haroşa daha güzel muntazam geliyor. Dümdüz örüyoruz. Haroşa bir tersten bir düzden değil, dümdüz öreceğiz.
İki sıra haroşam meydana çıktı. Başlangıcı buradan buraya kadar yirmi beş sıra haroşa örüyoruz. Sonra beyaza başlayacağız. yirmi beş sıra haroşamızı ördük. Şimdi sıra beyaz kısmına geldi. İpimizi kesiyoruz. Beyaz ipimizi bağlıyoruz. Renk değişikliği olduğu için ilk ilmeğimizi de örüyoruz. Her zaman şu taraftan haroşamızı örüyoruz. Daha muntazam güzel geliyor. yedi sıra şu haroşadan öreceğiz. Sonra tekrar lilaya döneceğiz. Lila kısmına başlayacağız. yedi sıra beyaz haroşamızı da ördük. Şimdi bu uç kısmının lilasına geldik. Tekrar beyaz ipimizi kesiyoruz. Lila ipimizi bağladık. Az önce kestiğim ipleri iç tarafına gizledim. Hiç yeri bile belli değil. Lila ipimi lilanın içinden geçirdim. Beyaz ipimi de beyaz haroşamın içine şöyle büyük bir iğne ile geçirdim, içinden gizledim. Renk değişikliği olduğu için tekrar ilk ilmeğimizi örüyoruz.
Dümdüz gene yedi tane lila haroşamızı örüyoruz. Beyaza geçeceğiz. yedi sıra lila haroşamızı da ördük. İpimizi kesiyoruz. Bu yedi sıra beyaza sıra geldi. Renk değişikliği olduğu için gene ilk ilmeğimizi örüyoruz. yedi sıra beyaz örüyoruz. yedi sırada haroşamızı şu beyazdan örüyoruz. Sıra bu lilaya gelince topuğa kadar devam edeceğiz. yedi sıra beyaz haroşamızı da ördük. İpimizi kestik. Bağlıyoruz lila ipimizi. Şimdi şu yirmi beş haroşamızın son topuğuna kadar öreceğiz. Renk değişikliği olduğu için her zaman ilk ilmeğimizi örüyoruz. yirmi beş sıra liladan haroşa ördükten sonra patiğimiz bitiyor. yirmi beş haroşamızı ördük. Şimdi sıra kesmeye geldi. İlk ilmeğimi ördüm. Şişimin üzerine aldım.
Sıkmadan yavaş yavaş sıra sonuna kadar keselim. Dikmeye geçtik. Şöyle büyük bir iğneyle ipimizi kesiyoruz. Şu iplerin kesme yerlerini alt tarafına getiriyoruz. Şuradan şöyle bütün ilmeklerin içinden geçirerek en son şuradan geçireceğiz. Sıkıcana bağlıyoruz. Şu ipimizi kesiyoruz. Birkaç kere şöyle iğneyle iç tarafından şöyle dikelim.
Şu alt tarafa geliyor. Şu başa kadar dikelim. Alt tarafı yaptık. Aynı şekilde şu üst tarafı da şuradan bütün ilmeklerin içinden geçirerek şöyle çekiyoruz. Şöyle iki kere ipimizi doladık. Şöyle sıkarak iki tane düğüm atıyoruz. Şu kısa ipimizi kesiyoruz. Şöyle hafifçe bir iki kere içinden iğnemizi şöyle geçiriyoruz. Fazla delik de olmadı ama gene şöyle bir iki kere içinden geçirelim. Şu ağız tarafından da şöyle iki kere dikelim. İğnemizi düz tarafına alıyoruz. Şu hazırladığımız gülü şuraya dikiyoruz.
İpimizi ters tarafa alıyoruz. Şöyle bir defa şu beyazın içinden de geçiriyoruz. Evet, patiğimiz bitti. Şimdi şu etrafındaki süsü tığla işleyeceğiz. Şu kenarın süsüne başlıyoruz. Tığım üç buçuk numara. Şöyle şu en dibinden böyle zincirin içine batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şunun içine batıyoruz. Şu zincirin içine batıyoruz. İkinci zincirin içine de batıyoruz. Atlatmadan bir, iki, üç, dört. Şu zincirin içine batıp örüyoruz. Birinci zinciri atlatmadan bir battık.
İkinci battık. bir, iki, üç, dört. Hiç atlatmadan şu ilmeklerin içine bir zincir çekmeden tekrar bunun içine battık. bir, iki, üç, dört. Şunun içine batıyoruz. Çekiyoruz. Buraya kadar örüyoruz. Patiğimiz bitiyor. Evet hanımlar, patiğimiz bitti. Dikişi her yeri de çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.